Yo yo yo. <laughs> What's up guys? <laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs> Yeni bir bölümden hepinize merhabalar. Yine düştük yollara.
Very cold here.
Cold?
Yeah.
Aa. Oliver üşümüş.
Need jacket.
Abi şu an adanın etrafını dolaşacağız. 4-5 gün sürecek bir yürüyüş yapacağız ben ve Oliver. Bugün ilk gün ve ilk saatlerimiz. Abi bütün adanın etrafını dolanacağız. Tabi bazı yerlerden geçemiyoruz. Yol yok oralardan. Burada yaşayan yerli kabileler varmış arkadaşlar. Yani ormana kamp kurmak yasakmış. Devriye gezenler falan varmış ama tabi kamp kuranlar da varmış. Ücretli kamp alanlarına çadır kurulabiliyor. O ücretli kamp alanlarına çadır kurarsanız da o verdiğiniz paranın büyük bir kısmı bu kabilelere gidiyor arkadaşlar. Yani onlara destek amaçlı gibi bir şey oluyor. Bunlar avcılık, çiftçilik falan yapıyor. Şu Amazon'da. Ben Amazon dedim de Oliver Amazon değildi. Şeyde Amazon daha da çok sivrisinek var. Daha çok nemli ve arkadaşlar inanılmaz zor. İnanılmaz zor. Ha, bu kadar. Az önce sıkmıştım. <laughs> Az önce sıktım, biraz kuruttum. Öyle. Gidiyoruz işte. Abone olun, like atın, yorum yapın, destek olun. Ne bileyim bir şeyler yapın hadi. Burası muhtarın evi arkadaşlar. Aramaya buraya falan gidiyorsunuz. Bir bilgisayar var, bir de telefon kulübesi var. Muhtarın evi ne lan? Abi bir Allah'ın kulu yaşamıyor mu köyde, anlamadım ki. Şurada gelirken az önce 2-3 tane insan gördük de başka kimseyi görmedik abi. Oh. Bu buradaki ilk dozer mi lan? Ne bu? Kimse dokunmamış. Buraya nasıl geldiği konusunda kimsenin bir fikri yok. <laughs> Yok yok, yazıyormuş şurada. Tek anladığım rakam abi. 1980'de ne olduysa.
Atestado de vacina.
Yeah, three. Aşılı olup olmadığımı soruyor abi. Aşı kartımı göstermem lazım. Buraya.
Bu da topluluktan biri. Şöyle değişik değişik yakalama yöntemleri varmış. Tek bir ağaçtan yontarak mı yapıyorlar? Yoksa iki ağacı birleştiriyorlar mı? Bilemiyorum. Biz şu an buradayız galiba. Bu tarafa geçeceğiz. Adada yaşayanlar. Bu onların oyunu. Ne bu? Değirmen mi? Değirmen bu. Bir şeyler yontuyorlar falan. Çanaklar, yemek pişirme kabı. <clears throat> Bunlar geleneksel ayinleri, törenleri falan düzenledikleri yer. Bu tarz törenler yapıyorlarmış. Şarkılar falan söylüyorlar şurada. Eğleniyorlar. Evet, Hristiyan bir topluluk. Güney Amerika'nın çoğu Hristiyan zaten arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Böyle bir kiliseleri falan varmış. Kilisenin hemen önünde mezarlık var bu arada böyle. Güzel. Aha. Köy evlerinde falan bunlardan çok olur. Yemeklerini falan bunda yapıyorlar.
Güzel. Teyzemiz orada. Evleri çamurdan yapıyorlar arkadaşlar. Bakın bu temsili bir şey böyle. Çamurdan böyle ev yapıyorlar. Yani şu bambu ağacı arkadaşlar. Bu bambu ağaçlarını birbirine bağlıyorlar. Gayet çok <laughs> bildiğiniz ilkel bir yöntem yani. Şuraya bakar mısınız? Kerpiç ev dediğimiz mi yöntem herhalde. Kerpiç mi? Öyle bir şeydi işte. Böyle. Arkadaşlar diğer müze kapalı, yani hapishane bölümü kapalıymış. Yani muhtemelen geç kaldık çünkü bayağı erken iş bıraktılar.
Boa tarde, obrigado.
Boa tarde.
Aquela rua ali, ó. Sim, vamos andar um pouquinho mais. Obrigado.
Obrigado. What do you think? Oh. Arkadaşlar hapishane burası. Şu an yemek yedik ya, kolum mu yoruldu ya? Dengesiz bir şey oldu. Böyle bir yer. Bu hapishanenin olduğu yer ama biz şuradan çıkacağız. Tırmanacağız, öteki tarafa geçeceğiz abi. Hapishane kapalıymış. Çok da mühim değil zaten bence. <laughs> Yani hapishane hiç sevmediğim yerler abi. Hapsetmek. Klostrofobi mazar yani. Açık cezaevi bile olsa klostrofobi mazar. Vallahi ölür giderim yani. Böyle uydular var abi. Yoksa çekmiyor yani. Telefon için falan herhalde muhtemelen. Böyle şeyler. Çünkü burada şebeke çekmiyor arkadaşlar.
Sim,
Ay.
tem problema se tiro uma foto aqui? Obrigado.
Arkadaşlar evlerin yapısını görüyor musunuz? Böyle şey de var mesela. Bu acaba ayrı mı? Bak kapının önünde demir şey, dövme şeyi var orada. Anlamadım. Dios Rios. O eski elektrik direği, bu yeni elektrik direği. Ya bak ön tarafı yeni, arka tarafı eski. <laughs> Çok iyi lan.
Öyle. Kimse yok herhalde içeride. Evet, yolumuzun üstünde böyle bir noktaya denk geldik. Az önce bir tane şeye denk geldik. Orada şarjım bitmiş arkadaşlar. Böyle bir mağara gibi bir şey. Mağarayı eskiden mahkumları getirip orada yakıyorlarmış abi. Yakalıyorlarmış mahkumları. Getirip oraya atıyorlarmış, yakıyorlarmış. O da tabii efsane. Şu an burada bir su aldık. Abi doğal yani su da hiçbiri asla şey olmuyor. Hepsi sıcak yani tropikal iklim sonuçta. Ne olacak? Ya muz yiyeceğiz. Ops. Arkadaşlar ben hayatımda bu kadar büyük bir ağaç görmedim. Abi ağacın büyüklüğüne bakar mısın ya? Bak Oliver'dan anlarsınız. Oliver'a bakın abi. Bak şöyle. Etrafına şuraya bakacağım. Ben sonunu göremiyorum abi.
Abi yavaştan karanlık çökmeye başladı. Birçok noktada oyalandık çünkü. Bir oraya bakalım, bir buraya falan bakalım diye. Böyle biraz yolun da keyfini çıkardık gelirken. Şimdi karanlık çökmek üzere, daha bir saate yakın bir yolumuz var. Neyse kafa lambamız falan var ama aslında böyle karanlık çökmeden çadır falan ya da kamp alanı neyse yaparsak çok daha mutlu olurum. Yani çok daha iyi olur yani. Karanlıkta çünkü çok zor oluyor ya. Yer bulayım, düzenleyeyim, kurayım çadırı falan derken biraz zor oluyor. Oh. Karanlığa kaldık. Abi karanlığa kaldık ve şimdiden birçok hayvan gördük. Olur, olur, you see. It's over there, over there. Check, check, check. What is that? It's monkey. Bird. No, I think that's bird.
Armadillo. You know armadillo?
Yeah, I know. I said.
It's big. Gosh.
Abi armadillo gördük, armadillo.
I was here.
Yeah, I see. Kamerayı açtım. Çünkü az önce önümüzde bir papağan sürüsü gibi bir şey vardı. Onlar uçtu. Ürküttük onları. Arkadaşlar hala yürüyoruz ve karanlık kafa lambalarımızı falan taktık. Bilemiyorum. Devam edeceğiz hala. Belki yarım saatlik bir yol falan var. Bitmedi be kardeşim ya. Çok zorlu bir etap burası. Ya zorlu değil de karanlığa kaldık o yüzden herhalde. Neyse. Son durumu anlatacağım. Bitirelim şurayı da.